Getir gel ya, getir gel. Şu anda Gündoğmuş'tayız. Pınarbaşı gelen sınır ve Söbüçimen e, grup yolundayız. İşte gördüğünüz gibi kar yağıyor. Karla yağmakla birlikte mücadelemize devam ediyoruz. Yolu görüyorsunuz. Yol kapalı. Yani ileride yaşayanlarımız var, çobanlarımız var, kalmışlar. Onları kurtaracağız. Özellikle işte Antalya'da yaşayan vatandaşlarımız en azından bunu görmesi lazım. Veyahut da Antalya'yı değerlendirildiği zaman Antalya'da kar yok gibi bakıyor dışarıdaki insanlarımız. Torosların tamamında böyleyiz. Özellikle grup yollarımızın tamamında çalışma yapıyoruz. Sadece burada değil, Torosların tamamında, bütün ilçelerimizde şu anda Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Ben Gödüre Yaylası'ndan Mustafa Karagöz. on gündür yağan kardan dolayı yollarımız, elektriğimiz, ulaşımımız yoktu. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne başvurduk. Sağ olsunlar, yollarımızı açtılar. Koyunlarımızın yiyeceği de bitmişti, yemi samanı. Bugün yem saman temin ettik. Sağ olsunlar. Bizleri bu sıkıntıdan kurtardılar şu kış gününde.
Biz bu yaşımızda yayla sevdamız olduğu için yayladaydık. Kar aniden bastırdı ve e, Büyükşehir Belediyesi kurtarma ekibine müracaat ettik, aradık. Sağ olsunlar bizi geldiler, kurtardılar. Şu anda kurtulmanın ve yola çıkmanın mutluluğunu yaşıyoruz.